Rönesans döneminde en çok sanat alanında ön plana çıkan resim, mimari ve heykel gibi alanlarda birçok eser üretilen Leonardo da Vinci, Michelangelo, Rafael gibi değerli sanatçıların yetiştiği ülke İtalya'dır. Rönesans on beş on altıncı yüzyıllarda Avrupa'da bilimde, sanatta, edebiyatta meydana gelen köklü yeniliklere denir. Rönesans'ın tabi ortaya çıkmasında belli faktörler, sebepler vardır. Özellikle kağıt matbaanın Avrupa'ya intikal etmiş olması bunların başlıcalarıdır, bu sebeplerin başlıcalarındandır. Avrupa devletlerinin içerisinde de Rönesans önce İtalya'da ortaya çıkmıştır. Çünkü İtalya o dönemde şehir devletleri halinde yaşayan bir ülkeydi. Şehir devletleri halinde yaşadıklarından özgür bir düşünce ortamı hakimdi. Aynı zamanda İtalya şehir devletleri ticaretle ciddi uğraştıklarından ekonomik sıkıntıları yoktu. Bu faktörlerden ötürü özellikle İtalya'da Rönesans'ın diğer Avrupa ülkelerine göre daha önce başladığını görüyoruz. Ve bu önemli sanatçılar da önemli sanatlarını bu bölgede bu şekilde icra etmişlerdir. Sorumuzun doğru cevabı bu doğrultuda bakıldığında C seçeneğidir.